Kırmızı setlerimize uyumlu bir şekilde kullanabileceğimiz Liverpool çantası arkadaşlar. Yani bunlar pek fazla gelmez yani arkadaşlar. Yani böyle bu setleri kaçırmamamız gerekiyor. Bunlar bir de bedava şekilde aldığımız için çok da güzel oluyor. Böyle bir birinci seviye, ikinci seviye, üçüncü seviye hali arkadaşlar. Bu şekilde güzel Liverpool sırt çantası arkadaşlar. Şimdi bunu nasıl
Autonomy is an illusion.
Hepinize merhaba dostlar. Yeni bir PUBG Mobile videosuyla karşınızdayım. Bugün arkadaşlar bedava ve kalıcı bir şekilde alabileceğiniz bir sırt çantası Liverpool etkinliği geldi arkadaşlar. Bunda arkadaşlar çanta bu şekilde şöyle karakterimizin üstünde gördüğünüz gibi kırmızı güzel bir sırt çantası. Envanterimizde de gösterelim. Ben kalıcı olarak aldım. Sizlere de bu nasıl alındığı ile ilgili bilgi vereceğim. Şimdi bakın arkadaşlar, şöyle bir Liverpool sırt çantası, işte bu 3 seviye hali, bu 2 seviye hali güzel. Yani hiç yoktan güzel bir setimiz oluyor. Yani kırmızı setlerimize uyumlu bir şekilde kullanabileceğimiz bir Liverpool çantası arkadaşlar. Yani bunlar pek fazla gelmez yani arkadaşlar. Yani böyle bu setleri kaçırmamamız gerekiyor. Bunlar bir de bedava şekilde aldığımız için çok da güzel oluyor. Böyle bir birinci seviye, ikinci seviye, üçüncü seviye hali arkadaşlar. Bu şekilde güzel Liverpool sırt çantası arkadaşlar. Şimdi bunu nasıl kalıcı şekilde alacağız onu gösterelim. Buradan envanterimizi kapatalım. Buradan etkinlikler kısmına giriş yapıyoruz. Bakın arkadaşlar, şurada etkinlikler kısmı var. Buraya giriş yapıyoruz. Buradan büyük işbirliği Liverpool seçeneği var arkadaşlar. Büyük işbirliği Liverpool seçeneği var. Burada diyor ki arkadaşlar, şimdi bedava kalıcı şekilde Liverpool sırt çantası var. Burada diyor ki işte bir maç yap 100 BP al. 2 maç yap işte bir günlük al. 5 maç yap işte motor al. Diyor ki 10 maç yap kaç günlük diyor, 7 günlük kalıcı al diyor. Sonra diyor ki 30 maç yap kalıcı al arkadaşlar. Yani toplamda 30 maç ölüp çıktığımızda bu Liverpool sırt çantasını bedava şekilde alabilirsiniz. Bunu nasıl yapacağız onu da gösterelim sizlere. Şöyle kapatalım. Buradan modlar kısmına giriş yapıyoruz. Buradan Liverpool en basit kolay şekilde yapabileceğiniz Liverpool seçeneği, Liverpool diyorum. Livik haritasını seçiyoruz. Buradan temalı modu kapatıp örneğin ben ikili modla rank kasmıyorum. İkili moda giriş yaptım. Kapattım. Yani kaydettim. Şu ikili modu eşleşmeyi kapattım. Bu şekilde başlatalım maçı. Maçımızı başlatalım.
Sadece 30 maç ölüp çıkacağız arkadaşlar. Başka hiçbir şey yok. Çok basit bir görev. 30 maç ölüp çıktığımızda Liverpool çantasını kalıcı bir şekilde alacağız. Şimdi maçımıza giriş yapalım. Bunu nasıl yapacağınızı da göstereyim. Çok çabuk ölmeniz için. Gördüğünüz gibi haritalar kısmında eşleşmeyi kapattım. Artı temalı modu kapattım. Bu şekilde maça girdim. Bunun amacı temalı modda alan dışına atlayınca ölünmüyor arkadaşlar. Temalı modu kapattığınızda alan dışına atlama aktif oluyor. Şimdi bu şekilde başlatalım maçımızı. Çok çabuk başlarsa da maçımız o kadar uzun sürmez. Maçımız başladı. Yani bir günde yani yarım saat sürmez arkadaşlar. Yarım saat içerisinde 30 defa oyun dışına atladınız, öldünüz. 30 defa maçta öldünüz. Bu Liverpool sırt çantasını yani 30 maç ölüp çıktığınızda bu Liverpool sırt çantasını bedava şekilde alıyorsunuz arkadaşlar. Şimdi ben maçımız başlasın. Maçımız başlıyor arkadaşlar. Şimdi burada uçak atlama kısmı yani atlama kısmı aktif hale geldiği an itibaren uçağın tersine doğru atlıyoruz. Geldi ve uçağın tersine doğru atlıyoruz. Alan dışına. Şöyle havada ölüyoruz arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar böyle alan dışına atlayıp öldüğünüz zaman da bana kim vurdu ki gizli görevi de yapmış oluyorsunuz. Artı bir premium sandık da kazanmış oluyorsunuz bu görevde. Yani bunu yaptığınızda. Bakın atladım, bitti, bu kadar. Devam. Bu kadar arkadaşlar. Yani bu şekilde 30 maçı yaptığınızda Liverpool sırt çantasını bedava ve kalıcı şekilde alabilirsiniz. Şimdiden videomuzu izleyen ve kanalımıza abone olan tüm arkadaşlara teşekkürler. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet arkadaşlar. Bay bay.
Autonomy is an illusion. Autonomy is an illusion.